Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana, evet tekrar güneşli günler başlıyor, soğuk olsa da, kış ayında olsak da güzel güneşli günler bizi içimizi ısındırıyor. Ben de güzelce kahvemizi içtim, kapattım, güzel akrepler için. Ay yükselen güneş burcu akrep olan güzel kardeşlerim. Bu güzel kahve falı sizlere gelsin. Bu burçta olmayıp inanarak dinleyen tüm kardeşlerime gelsin. Güzel kardeşlerim, inanın vakit saatinizi bekleyin. Herkesin farklı bir vakit saati var. Benim bu anlattıklarım şöyle bir şey. Kimisi yaşadı, kimisi yaşayacak, yakın zamanda yaşandı, daha yakın zamanda yaşanacak gibi gibi. Kişiden kişiye değişiyor. Siz güzel olanları alın. Beğenmediklerinizi gönderin evrene, evren alır. Siz size gelen kalbinizi ısıtan, güzel olan her şeyi alın. Güzel niyetlerinizi etmeden önce ne yapacaksınız? Destek, abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayalım güzel kardeşlerim. Evet, neyse halimiz çıksın falımız diye. Şöyle güzelce ne ben de sizler adına odaklanarak kaldıralım güzel akrepler için. Bakın. Evet, güzel akrepler. Açmadan önce söyleyeyim. O zürafa başı çıkmış, yani uzun boylu uzun bir iş olacak. Bir de bir yol var. Yolunuz açılmış, onu söyleyeyim. Evet, şöyle de baktığım gibi ay görüyorsunuz. Ay size doğuyor. Ferahlanmalar var. Bakın sanki Fatma Ana eli gibi de balık, şöyle de baktığınızda balık gibi de şöyle güzel bir kısmet sizleri bekliyor güzel akrepler. Ve onun yanında da ufak ufak balıklar, yani kısmet denizine geleceksiniz. Kısmetleriniz çoğalacak. Acaba miras mı, ne olacak? Bakın şöyle bakın, bir arsa olayı var. Evet, bir arsa olayınız aydınlığa kavuşacak. Bu sizin lehinize. Ya da bir şöyle bir şey, arazi, arsa, evle ilgili bir konunuz olabilir. Bu sizin lehinize gelişecek, size gelecek. Bakın yukarıda da aynı balık kafaları, kısmetler ne oldu böyle akrepler? Çok kısmetlisiniz. Gemiyi gördünüz mü? Gemi yeni bir hayata, yeni bir şeye ufkunuzu açıyorsunuz, hayatınızı. Evet, dünkü baktığım falda da aynı bir gemi çıktı. Hayırlısı olsun, yenilikler. Evet arkadaşlar, 2014'te herkes <laughs> galiba yenilenmek, değişim istiyor. Bakın görüyorsunuz en üstte geminin üstünde sizsiniz. Geleceğe ne güzel bakıyorsunuz ve önünüzde bir kuş. Yani bir haber bekliyorsunuz. Bir haber bekliyorsunuz. Bu haber size gelecek. Yuva ile ilgili olabilir, işle ilgili olabilir, kişiden kişiye değişebilir. Ama ben burada sanki bir kuşun yuva yaptığını görüyorum. Eğer bekar akrepler için diyorum. Bu isteğiniz artık bu sene hayırlısıyla gerçekleşecek yakın zamanda. Hayırlısıysa neyse o olsun. Eğer siz evli bir akrepsiniz, bu sizin evladınız olabilir, kardeşiniz olabilir, çok değer verdiğiniz birisi olabilir. Siz zaten bunu anladınız. Evet, bir kupa var, hani şey var. Hani böyle sanatçıların aldığı olur ya, özel günlerde aldığı bir madalya, hani kupa, hani şey tarzı. Hani ödül, bir şeyden dolayı ödülleneceksiniz, ödüllendirileceksiniz. Tabii bu herkesin kişiden kişiye göre değişebilir. 10 rakamını gördünüz mü? 10 rakamı size artık neyi ifade ediyorsa, neyi şey yapıyorsa onunla ilgili çok güzel bir gelişme yaşanacak. İsminde, soy isminde T, F, L, E harfi olanlar, T, E, L, F, E harfi olanlar, şurada sanki C'de var. Olanlara çok güzel bir gelişmeler olacak. S, Ş harfi de olanlar var. Çok güzel bir aydınlanma. Bu isimlerden fayda göreceksiniz. İsminizde veya soy isminizde bu varsa çok da güzel bir şeyler size sunulacak güzel kardeşlerim. Evet, bir yere gideceksiniz. Nasıl diyeyim, böyle kamp yeri gibi, böyle hani nasıl insanların böyle hani çadır kurduğu, çok güzel dostlarınızla, sevdiklerinizle birlikte olduğunuz ve çok güzel mutlu olacağınız, sanki böyle bir kamp gibi bir macera tarzı, eğlence tarzı bir yere gideceksiniz. Çok güzel eğleneceksiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Ve evet, gerçekten sırta alınacaksınız. Yani o kadar bir başarıdan sonra artık ödüllendirileceksiniz. Şurada da anahtar çıktı. Bir şeyin anahtarı size verilecek. Ev anahtarı, iş yeri anahtarı, araba anahtarı olabilir. Başarının anahtarı olabilir. Zaten dediğim gibi omuzlara alınacaksınız. Sırta çıktığınız için çok güzel bir başarı, güzellikler gelecek. Evet, güzel günler, muhabbetli günlere giriyorsunuz. Evet, şu aralar çok sevdiklerinizle birlikte muhabbetlerinizin olduğu, bakın görüyor musunuz? Çok güzel ortamlara girdiğiniz, muhabbetli olduğunuz güzel şeylerle karşılaşacaksınız. Güzel bir zaman dilimi, bir horozunuz çıkmış, adağınız bir kabul olmuş. Bunu da kesin kimilerinde olmakta, kimilerinde olmuş. Büyük bir E harfi çıkmış. Beklentileriniz var. İsminde bakın anahtara nasıl sarılmış E harfi. İsminde, soy isminde E harfi olan güzel bir kardeşlerim. Öyle sıkı sıkı sarılmışsınız ki bunu artık bırakmıyorsunuz. Ben bunu hak ettim. Bu benim hak edişim diyorsunuz. Tabii başka ortaklar da var. Birisi sizin elinizden kısmetinizi de almak isteyenler de var. Ama siz bunu sıkı sıkıya tuttuğunuz gibi de bırakmıyorsunuz bu kısmetinizi. Ve de üstünde, bu anahtarın üstünde öyle güzel bir anahtar ki her şeyin anahtarı, hani böyle ev olur, araba olur, arazi olur ya da bir çalışmanın hani bir başının anahtarı olur. Çünkü üstünde kocaman bir balık, yani büyük bir kısmetli anahtar.
Bu anahtarı tuttuğunuz gibi öyle kimseye de vermek istemeyeceksiniz. Bu benim diyeceksiniz. Artık şu aralar tuttuğunuzu koparacaksınız. Hırslı olduğunuz bir döneme giriyorsunuz. Artık hırslarınızın gerçekten yani artık herkes fark edecek hırslarınızı. 39 rakamını da bir kenara yazın. Size artık ne olarak gelecekse bir yerde bir tutun. TZ harfi olanlarla da ilgili yine bir haberler, haberleşmeler var. Bir şöyle sanki şöyle nasıl diyeyim? Bir sinemaya sevdiğinizle birlikte bir sinemaya gideceksiniz ya da böyle bir eski güzel şeyler önünüze bir film şeridi gibi güzel bir şekilde sunulacak. Yine burada şuradaki toprak, hani arsayı toprak dediğim farklı, bir de şurada yine aynı şekilde var. Yani yine böyle size böyle umut veren güzel bir yatırım, belki imza olabilir, kağıt şeyi de olabilir, köşeli ve size gerçekten ev de olabilir güzel kardeşlerim. Bu siz artık ne olduğunu biliyorsunuz. Bu da size lehinize gelecek. Bunu kazançlarını size verilecek. Yollarınız var. Bu iş için çabalayacaksınız. Yollara düşeceksiniz ama sizin lehinize bu şeyler dönecek. Yani uğraştığınıza değecek güzel kardeşlerim. Yani bundan sonra bakın bu şeyi de kazandıktan sonra güçleneceksiniz. Artık önünüzde kimseler duramayacak. Gerçekten güzel kazançların, güzel kapıların olduğu, bakın uğurlu dönemlerinizin olduğu bir dönemdesiniz. Atnalı gözüktüğü için evet onu uğurlu dönemleriniz, sevdiklerinizle birlikte sık sık bir araya geleceksiniz, eğleneceksiniz güzel akrepler. Şimdi tabağımıza geçelim. Fincanımız çok güzel. Evet, maşallah diyelim. Nazar <laughs> değmesin. Çok güzel şeyler çıktı. Hayırlısıyla diyelim. Evet, şöyle tabağımıza da hızlı yine hızlandırarak bakalım diye şekillerin çıkmasını istiyorum. Akrepler, ne bu? Sakladığınız bir şey var. Bir ketumluk var, bir şey var. Bir şeyi saklıyorsunuz. Paylaşmak istemiyorsunuz. O kadar bir şey yakalamışsınız. Bir proje olabilir, bir iş olabilir, bir güzellik olabilir. Bir şeyi yakalamışsınız. Öyle güzel de bir şey ki kısmetin büyüğünü yakalamışsınız. 3 parça halinde kısmetleriniz olacak. Hatta onunla ilgili de bir haber alacaksınız. Bu haber de sizi çok sevindirecek. Evet, sadece çok güvendiğiniz birisi var. Karşınızda o kişiyle konuşuyorsunuz. Düşüncelerinizi, fikrinizi sadece o kişiyle paylaşıyorsunuz. Haricindeki kişilere çok açılım yapmıyorsunuz. Bu da çok doğru bir karar. Hanenize ay doğuyor, ferahlanmalar var. Hanenizde güzellikler olacak. Bakın atınız muradınızda artık görüyorsunuz. Atınızın üstünde bir çocuk.
Yani muradınız, hayaliniz bir evladınızın olması, bekar olun, evli olun fark etmez. Bu hayaliniz şöyle diyeyim, bekar olursanız da evleneceksiniz yakın zamanda ve bu çocuk size gelecek ve evli olan akrepler de bir evlat, belki belli bir yaşa da geldiyseniz de torun olabilir, yeğen olabilir ama bu çok güzel sizi gerçekten. Bakın görüyor musunuz attaki güzelliği ve bu da artık gündeme gelecek. Yakında bu şeyde size gelecek bu haber. Siz de çok sevineceksiniz güzel kardeşlerim. Güzellikler, her şeyin en güzellerini, en iyilerini hak eden güzel kardeşlerim. Bakın şöylece de bakın, böyle baktığımızda atın üstünde bir çocuk. Şöyle de baktığımızda da nasıl bakın güçlenmiş, büyümüş, artık böyle kafasını eğmeyen, güçlü, karakterli bir kişilik görüyorum. Ve iki türlü de büyüyorsunuz. Hani geçmişi geleceğinizde artık mesela geçmişteki yaptığınız hataları da bir kenara atacaksınız, sileceksiniz, ferahlayacaksınız. Gerçekten çok güzel şeyler size bulacak. Para olarak da paraya gerçekten para kazançlarınız artık dediğim gibi zaten burada güzel mal mülk edineceksiniz ve para girişleri, bakın görüyorsunuz, paracıkları da yığıyorsunuz. Sıkı ağzınız bu yönde, korkuyorsunuz. Nazar edilmekten, nazara gelmekten korktuğunuz için de ağzınızda sıkılık var. Haberleriniz var. Büyük haberler alacaksınız. Haberin peşinden başka haberler de gelecek. Her şekilde gerçekten kazançlı olacaksınız. Büyük kazancı yakalıyorsunuz güzel akrepler. Gelsin bizlere de gelsin şu şanslar, şu bereketler, şu aydınlanmalar, şu ferahlanmalar. Evet, bekarlar dediğim gibi bir sevgili, güzel, kendilerine faydalı, iyi anlaşabileceği güzel bir sevgili edinecekler. Ya da evlilik yoluna girecekler ve istediği kişi karşılarına gelecek. Evli olanlar da yuvalarında artık böyle kırgınlık olanlar, şeylik olanlar düzelecekler. Feraha gelecekler güzel kardeşlerim. Evet ve de şöyle de bir şeyler var. Hediye. Hediyeler gelecek. Siz de birilerine hediye saklıyorsunuz. Sürpriz yapmayı düşünüyorsunuz. Size de hediyeler gelecek. Sürprizler gelecek. Bu da sizi gerçekten sevindirecek. Siz de bir kişiye güzel bir sürpriz yapmayı düşünüyorsunuz güzel kardeşlerim. Misafirleriniz geliyor. Evet, misafirleriniz geliyor. Bu misafirler de sizin gerçekten değer verdiğiniz bir kişiyi bekliyorsunuz. O misafir de size geliyor. Sadece hanenize girmek isteyen, Size kendini güzel gösterip de aslında sizin her şeyinizi kıskanan birisi var. Onu fark edin, onu çok yakınlarınıza sokmayın. Hanenizin içine fazla sokmayın. Çünkü bu kişi sizin kıskanıyor. Ne kadar yüzünüze de gülse de bu kişi hain. Bunu bilmiş olun. Bunu da siz artık araştırıp bilirsiniz, farkına varırsınız ve güçlü olduğunuz bir ay, bir dönemdesiniz. Çok güçleneceğiniz, feraha ereceğiniz, güzelliklerin geleceği bir aydır. Bir haberden sonra bir gözyaşı dökeceksiniz. O da böyle içinizde kalacak ama öyle çok çok hani ahım şahım bir şey değil, üzücü bir şey değil. Evet, zürafa dedim ya, o bir uzun boy yani uzun süreli bir başarı. Artık sivrileceksiniz, uzayacaksınız. Nasıl uzayacaksınız? İnsanlar arasında fark edileceksiniz. Başarınız her şekilde fark edilecek. İki türlü burada da çıkmış iki tane zürafa. Yani güçlenme, yenilenme, büyüme, farkına varılma, farkındalık zamanlarınız, güçlü olma zamanlarınız, maddi ve manevi artık büyüme zamanlarınız. Evet, güzellikler şöylece de baktığımda nasıl diyeyim? Kimileri hanesine, kimileri de şöyle diyeyim, eski hanelerine veda edecekler. Evet, eski hanelerine veda edecekler. Farklı haneye geçecekler. Şöylece de bir geçmişine bakacaklar. Geçmişte yaşadıklarına bakacaklar. Artık arkasını dönüp ileriye doğru güçlü olarak devam edecekler. Güzel kardeşlerim, <laughs> her şeyin en iyileri sizlere gelsin. En güzellikler gelsin. Sizler de desteklerinizi unutmayın. Güzel akrepler, güzellikler sizlere geliyor. Güçlenmeler, ferahlanmalar sizlere geliyor. Aydınlanmalar sizlere geliyor. Bir de hayatınızda birisi de var. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Bunun sözleri bazen içinizi acıtıyor. Duruyor duruyor arada sizi böyle yılan gibi hani böyle ağır kelimeler söylüyor. İster istemez sizi hani kıran kelimeler söylüyor. Bu kişiyi de artık isterseniz hani atabilecek de bir şey değil. Şöyle bir şey nasıl diyeyim? Bu hani sizin kan bağınızdan olan birisi. Atsan atılmıyor, satsan satılmıyor. Bunun sözleri gerçekten içinizi acıtıyor. Belli etmeseniz de bunun sözleri içinizi yakıyor. Hani atayım dersen atamıyorsunuz. Çünkü çok yakın bağlan birisi. Bunun da inşallah hayırlısıyla bir şekilde anlaşmalar, güzellikler sağlanacak. Çünkü siz güçleniyorsunuz, siz feraha eriyorsunuz. Güzel akrepler. Evet, bugünlük de bu kadar. Daha ne söyleyeyim?
Neyse haliniz çıksın güzellikleriniz diyeyim. Gerçekten güzel olan güzelliklere, ferahlıklara doğru yürüyorsunuz güzel kardeşlerim. Siz de desteklerinizi unutmayın. Biliyorsunuz ben sadece ve sadece buradayım. Sizler için buradayım. Sizin güzel olmanız için, iyi olmanız için, daha daha iyi olmanız için buradayım. Siz de desteğinizi unutmayın. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.